Merhaba forma severler. Gene bir forma tanıtımıyla karşınızdayız. Formalarıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Elimde o sezonlara ait altı tane forma var. İlk iki bin bir iki bin iki sezonu. Fila'nın ürettiği beyaz formamız. Mustafa Özkan'ın maç forması. on bir numarayı giyiyordu Mustafa Özkan. Gelelim yine o sezonun çubuklu formasına. Fila'nın ürettiği çubuklu forma. Kollarındaki dizayn bu şekilde Fila'ya benzeyen on beş numaralı futbolcumuz. Yine iki bin bir iki bin iki Süper Lig'de mücadele ettiğimiz ve benim de en çok sevdiğim formaya geldik. Fila'nın ürettiği, daha çok iç saha formalarında giydiğimiz formamız. Bu formayı ben çok seviyorum. Özellikle bir de burada Vestel sponsorumuz vardı göğüs reklamında. Arkası da bu şekilde. Gelelim iki bin iki bin bir sezonunda giydiğimiz formaya. Sarı formamız, üzerine kırmızı çubukların atıldığı hoş bir forma. Arkası da bu şekilde. Göğsünde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sponsor olduğu.
Gelelim iki bin iki iki bin üç formamıza. Bu retro forma. Orijinal formayı daha bulamadım. Bulabilirsem koleksiyonuma ekleyeceğim. O zamanlar Aysel vardı, Arya vardı. Bilenler bilir. Şu anda Vodafone ve Turkcell olduğu gibi. Gelelim son formamıza. iki bin altı iki bin yedi sezonunda giydiğimiz forma. Malatyaspor'un bir zamanlar giydiği formalardan alınıp üzerine Göztepe'nin amblemi yapıştırılmış. Dikkatli bakarsanız anlayabilirsiniz. Burada Malatyaspor'un amblemi var. Üzerine baskı yapılmış. Buradan Malatyaspor'a çok teşekkür ederiz. Bize zor zamanımızda destek olduğu için. İnşallah onlar da daha güzel yerlere gelirler en kısa zamanda. Store'umuz açılmadan önceki formaları tanıtmaya çalıştım. Tabii iki bin yedi öncesi formaları bulmak gerçekten çok zor. Çünkü store olmadığı için yani temin etmek imkansız neredeyse. Benim elimdeki formalar bunlar. İnşallah zamanla daha da çok artacak. iki bin yedi yılında amatöre düşen Göztepe'yi satın alan İmam Altınbaş, Göztepe'yi satın almasıyla birlikte Gözgöz Store açılıyor ve Göztepe formaları o sezondan sonra her sene store'da satılmaya başlıyor.